Çağatay, orada sana bir şeyler olacak Zoe. Tamam. Yine de sana bir şeyler olabilir ama.
Sen niye gitmiyorsun çocuğa yardım? Sen çocuğa niye yardıma gitmiyorsun?
Kanka benim çocuğum değil.
Sen burjuva mısın?
<laughs>
<laughs> Allah, Çağatay ya killleri alamadı ya da saldı.
Yok yok alamadı ya.
Ya da saldı diyecektim de ya alamadı
Ben
Saldık oğlum, saldık saldık.
herhalde. Herhalde alamadı ya ben çünkü.
Şurada adam ha.
Saldık diyor ya bir de. Saldık diyor ya bir de.
Utanmaz ya.
<laughs>
Oğlum salmasam kilin olur muydu senin sence?
Yersen.
Skill bekletirdim oğlum.
Son vuruş son vuruş beklettim oğlum ben de.
Bu ne yapıyor amına koyayım? Gel. Sen de gel. Sen de gel. Aa amına koyayım aga ya. Bizim midle harbi özürlü amına koyayım. Ya bizim midler ne yapıyor?
Ali aşağı gel, aşağı aşağı.
Aga Ali'nin nesi koyayım ya.
Çağatay delirdi abi.
Ben dedim abi o çarı oynayamayacak diye de işte.
Ölecek bir de şimdi kaynağı. Lane de yarrak gibi kalmış.
Ölmez de. Ben keşke normal
Abi yok
Ne oldu abi orada?
oynamasam.
ya.
Jungle
Acaba hangi tuşlara
Hani
diff oldu ya.
bastı?
yapılabilecek en kötü şeyleri yaptı amına koyayım.
Acaba hangi tuşlara bastı acaba çok merak
Jungle diff oldu abi, ne olacak değil mi?
Oğlum, eyle duvardan atlamıyormuş ama.
Yanlış mıyım Ali? Ben izledim Jungle diff'ti.
<laughs> Adam altına sıçtı ama.
Aha Ali bak artık. Ali bak artık.
Base atıyor.
Benim gözlerim görmüyor.
Ya gözünün ferini sikeyim Ali. Hadi.
Oy. Ben Fero dedi.
Ya amına koyayım zaten bir sike yaramıyorsun ya.
Nasıl aldım ama? Nasıl aldım ama? Nasıl aldım ama? Oğlum çok iyiyim lan.
Ya da derlendi aga, kilit alamadı ya, derlendi.
Oğlum çok iyiyim lan.
Çağatay'ın ilk defa asisti var lan.
<laughs>
Öyle.
Thresh geliyor şu an.
Abi adam ayağı çabukla Rengar oynuyor.
Ali bak artık.
Adam intihar edecek birazdan.
Bak adama ulti at. Ananın nikahı.
Bağırıyordur evde ya.
Atlayacağım. Atlayacağım.
Çok iyiyim yine. Of of.
Ali cıvıma istersen.
Yani benden bunu... Aa!
Ben gidiyorum ya.
Ha.
Ben de
Hafif drop var. Ben bir internet değiştireyim.
Yani kötü dediniz, bu çocuk neler yapıyor yani. Görüyor musunuz bilmiyorum ama.
ben tamam mı? Ben buradan e-posta gelmesini istemiyorum ya. Hala yolluyorlar.
Kim o?
Benim elektronik posta kutuma elektronik posta yollamayın amına koyayım.
Coliseum.net mi?
Nereden yollasınlar?
Hayır, Lagila diye bir yer. Lagila diye bir şey amına koyayım.
La Liga mı?
Futbol.
La Liga diye bir şey diyor ya bir daha amına
Lagila.
<laughs>
koyayım. <laughs> Ulan Fatih. Halı sahalardan beni dildin amına koyayım ya.
Ya hadi siktir git ya.
Sen niye La Liga'dan mail alıyorsun amına koyayım?
Ne bileyim amına koyayım ya. Ne ki o?
Oğlum İspanya Süper Ligi değil mi o?
Beni çağırıyorlar mı? Ya hadi buna da yap.
O gel oyna diyorlar. <laughs> Gel oyna diyorlar.
Yeni Casillas sen ol diyor.
<laughs>
<laughs> Hiç alakadar etmez.
Bir ömür.
Kendi de bilmiyor bile.
Bir maç kaldı. Bundan sonra bir maç. Yani kazanmamız lazım tabii de kazanırız herhalde eşek.
Ya Ali.
<laughs> Skill de yemedim.
Ya Ali.
Skill de yemedim. İyi yanından bak.
Zed'e doğru koşuyorum ben, ölme ya.
Diyorum.
Aa, Kayn da iniyor aşağı.
İniyorum.
Aynen iniyor oraya.
İniyor. İniyor.
Ben Zoe'deyim bak, ben neredeyim Ali?
Zoe de iniyor, Zoe de iniyor, Zoe de iniyor.
Tung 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 sahur.
Keseriz abi, hepsini indir.
Zoe'nin hemen arkasındayım.
Keser miyiz?
Beyler Çağatay ölüyor galiba. Durun. Çağatay ölmesin diye kesinlikle kill çalmayacağım. Ananı ya. Of ya. Takımın zayıf halkası ya.
<laughs>
Ejder'e gel Ejder'e. Yalama.
Şey deseydin 20 lirayı biriktirip mesela 5 saat oynayınca
Galiba mı?
Allah kahretsin.
sigara alabiliyorsun.
Zoe'me dokunma ama. Şu Zed'in canını indireyim o zaman senin için ben ya. Nasıl fikir?
Ne yapıyorsunuz kanka siz?
Yakından geçerse atlayacağım. Aha.
Oğlum çok vurdu lan Kayn.
Kayn fena para da aldı.
Ah, E'yi açamadım. Evet, Kayn çok vurdu ya. Niye öyle oldu?
Ananı satayım, ben niye geldim?
Çarpmat Allah flash atmak istedim de atmadım ya.
Geldi.
Baba geldi.
Geldi.
Oğlum bu ne zaman çıkacak içimden lan?
Baba öldü.
Ali'nin yalamalar bitmiyor ki. Bitse.
Ali vallahi yani Aurora'yı bırak bence ya. Yani bu o şampiyonu kirletme kardeşim.
Orgazm geçirdim, adam o kadar süre içimde kaldı ki amına koyayım.
Bırak. Dokunma şampiyon.
Adam Ali'nin içine girdi ya.
Adam
Ali bir yaklaşsa da bir W atsan yani.
ya kanka sıçmayın.
Ölme efekti koyuyor bir de Fatih. O kadar seviyor ki adam LoL'ü amına koyayım. Ölme efekti koyuyor. Vallahi helal.
Çok seviyorum oğlum. Dün rüyamda AK ile sprey atıyordum, söyledim mi? Aha Allah.
Oğlum ya işte bak.
Aman.
Utanır mısınız bilmem ya.
Ali abi gene taşıdı, gene taşıdı.
Utanır mısınız bilmem ya.
Sadece ulti orada o.
Ya Ali bu ne ya?
Ne var ne?
Bu ne ya? Of.
Aa sana ne ya?
Sen büyüyü mü kaçırdın? Büyüyü mü kaçırdın?
Ali AP kasma kanka sen. Sen tank bir şeyler kas.
Beyler bak ben bu şartlar altında oynayamam
Pardon ben.
Ulan kendimi Aurora sandım.
artık.
Uzaktan vurmaya çalışıyorum.
Al işte bu adamı zorbalamıyorsunuz, beni zorbalıyorsunuz.
Ben LoL yaş.
<laughs> Adam
Ah!
<laughs>
Arındırı var. Arındırı bastı adam nedense.
Ha Ali abi girdi.
abi çok kötüsünüz ya.
Ali girdi de yalandan öyle oraya oraya gidiyor.
Yani ben izliyorum yani.
Çok kötüsün.
<laughs> Yani.
Çok kötüsünüz ya. Ben böyle kötülük görmedim.
E6 saniye. E6 saniye. Ve oynayamadım. Lan bana Ignite bıraktı ya.
Oğlum benim ne kadar ince hareketler yaptığım orada kesen var mı?
Aynen he amına koyayım.
Yok kanka görmedim.
Ben burada ölüyorum.
Aynen.
Burada ulti açmış
Sensin Çağatay.
Oğlum ben orada şeyi aradım ya.
dolanıyor öyle.
Aphelios'u aradım ben.
He.
Tamam kanka tamam.
Tamam hadi tamam.
Ya 0-8 giden Aphelios'u
Aphelios gold mu veriyorsun?
Adam 0-8'miş.
niye ki?
Bilmiyorum ki, bakmadım ki hiç
Ya abi
Bak.
Yani Çağatay ya.
skoruna.
Ya yalana bak, siktir git.
Vallahi bakmadım lan.
Çağatay.
ya siktiri harbiden KDA player'ım demiyor da.
Aynen. Oğlum az önce sen şey demedin mi?
KDA player'ım demiyor da.
Az önce sen şey demedin mi?
Bunlara
Ya siz bunlara mı kazandınız?
Oğlum Aphelios'u kessem ne olacak, kesmesem ne olacak?
Amcık. Ya Arif hadi be ya.
Ben hepsini kesiyorum adamların amına koyayım. KD'yle ne alakası var?
Ya Çağatay ya.
Çok iyi olduğum için bir alakası yok yani.
<laughs>
Aphelios falan.
<laughs> çok iyisin Çağatay.
Görüyor.
<laughs>
Yoruluyorum ya.
Aha!
Ağlayacağım.
Bak mesela İbneyi kestik.
O da 1.6 amına koyayım.
<laughs> Ne yapayım, adam mı keseyim? Amına siktiklerim, ne yapayım?
Ali yine yalandan öldü.
Ya Allah'ım sen ne istiyorsun ya?
Sen Aurora oynamayacaktın abi.
Nice.
Ne bileyim. Ne bileyim.
Fatih çok iyi değil miyim ya?
Ya senin yapacağın işi nasıl da seviniyor amına koyduğum, nasıl da seviniyor.
Ben sana başına var ya bela alacağım oğlum.
Gidelim.
Bir şey olursa TP'm var.
İnşallah ölürsün orada.
Çağatay.
Çağatay gir abi, arkandayım gir.
Çağatay gir gir geliyoruz Çağatay.
Gir gir.
Savaş savaş. Savaş savaş.
Dal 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 dal.
Dalacağım dalacağım.
Çağatay TP'm var Çağatay. Çağatay TP'm var Çağatay.
Çağatay geldik.
<laughs>
Lan girsene.
Geldik oğlum hadi. Çağatay. Bak flash çektim orada.
Gir gir.
Korktu korktu.
Orospu çocuğuna bak, bir de flash attı arkana. Flash bariyer attı. Ne özürlü bir şey lan. Neyse.
Oğlum adam 0-9'du gitti öldü 0-9 adama.
Oğlum ya Çağatay valla.
Cidden Çağatay ya.
Lan amına koyayım.
Of.
Ali de ölüyor şimdi bekle.
Ben ölmem.
Hadi.
Oğlum ne vuruyor lan bu?
Ali abi dayan.
Ali geldim, Ali geldim oyna.
Bir şey yap.
Ali gel.
Bir şey yap.
Ali.
Bir şey yap.
Ali.
Fatih report.
31 çekeceğim ben burada.
<laughs>
Bana pompa.
Heh, şöyle daha iyi.
Fatih sen bittin oğlum.
Bak bak gölgesi de bak sallanıyor bak gölgesi.
Fatih sen bittin oğlum.
<coughs>
Abi jungle diff'i koyduk yine, ruhu alarak da jungle diff'i koyduk yine.
İki tane eşleri jungle'sız aldım. <laughs>
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Ya Çağatay ne demek ya. İşte utan.
Çağatay'la Enes'in ejder sayısı eşit oyunda.
Vallahi Enes seni tebrik ederim ya, bana yaklaştığın için.
Allah sağ ol abi.
Ama hiçbir zaman ben alamayacaksın ya. Üzgünüm.
Girin Neş.
Enes abi ayıp ediyor.
Dur, benim daha önce yapmam gereken bir şey var.
Senin yüzünden ha gitti o.
Sen Q atmasan ben alırdım.
Neş mi? Ya ne gerek var, oyun bitmiş amına koyayım.
Gördün mü taktiği Fatih?
Yok. Taktik olmadığı için de olabilir. He?
Abi çalmasanız da şu killleri ya.
Çağatay gene müthiş oynadı o fight'ı ya.
<laughs> Bravo Çağatay. Bütün ekibi kutlarım.
<laughs>